Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Arena of Valor'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda mobil kelimesinin varlık sebebi, doğuş sebebi olan karakteri oynayacağız. Nakroth oynayacağız arkadaşlar bu videoda sizlerle. Oyundaki belki en mobil ormancılar arasında ilk 5'tedir, öyle söyleyeyim. İnanılmaz fazla mesafe kapatabiliyor. Yeteneklerinden de bahsedeyim. 3 tane yeteneğimiz bu arada havaya zıplatma özelliğine sahip. Böyle de değişik çılgın bir çar kendisi. Birinci yeteneğimiz böyle pıt pıt iki kere zıplama özelliğimiz var. Menzili de yüksek. İstediğiniz yere zıplıyor. Orada hedef varsa onu da havaya zıplatıp hasar veriyor. Pasifimiz 4 vuruşta 1. Düz vuruşlarımız rakibi havaya zıplatma özelliğine sahip. İkinci yeteneğimiz aha da bu yetenek. Bir yere kayıyoruz ve kaydıktan sonraki atacağımız düz vuruş şöyle menzili bir düz vuruş haline geliyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya zıplayaraktan devam edelim. Gördüğünüz gibi zıplatıyoruz ediyoruz. Şöyle normalde düz vuruş menzilimiz çok uzak değil ama ikinci yeteneğin ardından bayağı bir şey oluyor. Mesafe, düz vuruş mesafemiz oluyor. Bizim ormanda birisi var bu arada. Ben çıktıktan sonra gelmiş galiba. Ve alakam olmadı pek. Bana bir zarar vermeye mi çalıştı, ne yaptı bilmiyorum. Kırmızımızı alacağız. Seri seri biliyorsunuz ormanımızı dönüyoruz. İstediğiniz farklı şampiyonlar olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Her türlü şey yaparız. Benim ormanı birazcık girişini yapmış arkadaş. Mesela şu anda arkadaşlar bakın. Tık, burayı seri bir şekilde temizliyorum. Alt nehirden, lan onu yemesem iyiydi. Alt nehirden üst koridora gidiş hızımı gösterecektim ama pek de şey değil. Orada stun yemesem daha iyi olurdu. Tamam. Bir daha zıplatacağım onu. Hadi. Uf, kuleyi ölmesem çok güzeldi be. Tam bir şov makinesi kıvamında. Kuleye de ölmeseydim yenili aslında orada beni kurtarır diye düşünmüştüm ama kurtaramadı ya. Olay bu arkadaşlar. Yani deli bir menzili var. Ultiyi de anlatayım bu arada. Konik bir alan içerisindeki herkese fıt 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 bıçak darbeleri vuruyor ve en sonuncusu onları zıplatıyor. Ultiden sonra rakipler yere düştüğünde saldırı hızımız yükseliyor. Birkaç saniyeliğine yüksek oranda. %40 ve 3 saniyeydi galiba. Şimdi ormanı seri bir şekilde temizlemeye devam ediyorum. Yukarıdaki kavga devam ediyorsa bir daha gideceğim oraya ki ediyor gibi duruyor. Tamam. Gidelim abi oraya.
Wow wow wow. 3 kişi, 3 kişi direkt çıktım oradan. Çıkışımı yaptım. Şöyle kırmızıya doğru ilerliyorum. Kuleler cidden çok acımasız ya. Yine bir bot lane fiesta görüyoruz yukarıda. Bu sefer top lane fiesta bizim için. Kuleye vuracağım. Savaşçı botumu da çektim. Şu an kuleyi az vurduğum için gerçi çok zorlamak istemiyorum. Varsa bir kırmızı alırım bir dal. Yok. Tamam, şunu keselim. Şurada. Tamam, zorlamıyorum. Yaratığı öldürelim. Seri bir şekilde bir oradayız bir buradayız arkadaşlar. Oyunun her yerinde her anda olabiliyor. Karakterin eksilerinden bir tanesi orman kesme hızı birazcık yavaş. Ama ormanda yürüme hızı çok yüksek olduğu için işte bu gap'i kapatıyor mu? Yani sayılır. Özellikle ileri oyunda gerçekten çok bu konuda başarılı çünkü orman kesme konusunda, hız konusunda bir sorunumuz olmuyor ve bu çok mobil olduğumuz için deli gibi orman yarıyoruz. Şu an para durumunda ne durumdayım bilmiyorum. Kırmızıyı kesip bir bakacağım. Bakalım abi, şu an 2.8K ile Valheim'dan sonra oyundaki en yüksek golda sahip kişiyiz. İyi durumdayız genel anlamda. Asıl olay zaten dediğim gibi ileri oyuna bu karakteri iyi hazırlamanız gerekiyor. İleri oyunda asıl şovunu yapıyor. Yalnız yakaladığı adamları özellikle, ki yalnız yakalamasına gerek yok. Yalnız gördüğü anda peşliyor. Bütün map boyunca takip edebiliyor. İnanılmaz sıkıntı bir karakter rakip için yani. Şu an mesela buraya gelen giden kimse hala yok ve iki tane kule aldım üst üste. Hala gelen olmazsa üçüncü kuleye halleniyorum şu an. Gelen var. Şöyle bir kaçış rotası oluşturuyorum kendime. Muhtemel bir şekilde hayattayım artık. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi gayet temiz. Evet, Hazel'e az önce boyunluk veriyordum. Çalın içinde adam varmış, görmedim. Neyse olsun, canım sağ olsun. Evet arkadaşlar, gold lead'imizi devam ettiriyoruz. Valheim'ın da önündeydim az önce. Olsun. Sıkıntı değil diyelim. Natalya'ya bir gideceğim. Çok güzel hasar. Gördüğünüz gibi adamın tepki verecek sadece bir yarım saniyelik falan süresi vardı. <coughs> Full havadaydı adam. Buradan uzayacağım. Hiç denemiyorum bile. Oraya çünkü sıkıntı çıkartacaklar belli yani. Ejder 2 saniyeye geliyor. Bir gireceğim ben bu ejdere.
Bu arada ejder <coughs> skill atacağında şöyle yapabilirsiniz. Hem ejderin skillini yemezsiniz. Hem de geri girersiniz tekrar. <coughs> Evet, ejderi de kesmiş bulunuyoruz şu anda. Yukarıdaki kulenin canı çok az. Kuleyi alalım. Minyonları temizleyelim. Şimdi bir geri döneceğim arkadaşlar. Beni bu canla görüp yanaşmak isteyecekler olacaktır diye düşünüyorum. Base'e gidelim. Bakın bir kaç 2 saniye falan geçti. Base'den çıkma hızı bu. Adamlar da avcı kesti bu arada bu süre içerisinde. Ejder'e rakipten kimse bakmamıştı. Avcıya da bizden kimse bakmamış. Bu pek güzel olmadı. Çünkü buradan avcı yapmak istiyordum ben. Aa, öldüm mü? Henüz değil. Tamam. Ultiyi de attım. Çok güzel abi. Avcıyı öldürelim. Oradan çıkıyorum ben. İyi abi, güzel. Ölmedik. Avcıyı direkt olarak çöp ettik adamların. Özellikle oradaki o savaşı kazansalar avcıyla bize büyük sıkıntı çıkartırlardı diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan
Has been defeated.
en dibe kadar bütün minyonları temizleyeceğim. Tamam, şu an doğmuş olan bu koridorda minyon yok. Buranın hepsini temizleyelim. Burada çok güzel bir baskı oluşacak rakibin üzerinde. O Natalya'ya gidebilirim. Çıkmam lazım. Çıkamadım. Yok, çıkamadım abi. Of. Şu an 14 level'iz arkadaşlar. Oyundaki herkesten en az 2 level çok... Oha. Oğlum bayağı iyi lan. Şu an 15'te olan tek biziz. Bizden sonrakiler 12. Oraya bir ulti açacağım.
Enemy has been defeated.
Güzel. Artık bu hasarı vurmaya başlamanın vakti geldi de geçiyordu bile.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Gel buraya gel. Ya yapma işte. Yapma, yarım canlı duruyorsun. Vallahi ne yapıyor burada? Sabahtan beri bekliyormuş. İnanılmaz. Karşı takımdaki herkesten 1K öndeyim arkadaşlar en az. En üsttekilerinden. Bu arada kötü bir savaş oluyor bizim adımıza orada ama zaten oldu bitti, kül oldu. Valhein'ın asla umurunda değil teamfight'lar. Hiç gitmiyor. Takımı çok yalnız bırakıyor. Aha. Güzel, gel bakalım buraya.
Gel gel. Öldün oğlum. Yakalayacağım onu.
Your tower has been destroyed.
Çok güzel. Onu yapacağını tahmin etmiştim. Ona göre şey yaptım. Orayı bir gözüm her zaman oradaydı. Güzel oldu. Tatlı oldu. Kutsal ejderhayı alabiliriz şimdi. Ondan sonrasında ne yapacağız? Avcıya gidilebilir. 2 dakika sonra karanlık avcı gelecek. Tamamdır. Ejderha kesildi. Yukarı çıkacağım abi şimdi. Şurayı bir full temizleyelim. Full iteme de kaç? Bir item eksik kaldık.
An ally has been defeated.
Bu oyunun erken safhasını çok güzel karakteri buildlediğinizde showtime oluyor yani. Gerçek anlamda showtime oluyor. Bu ne lan, yol üstü butterfly mı kestim ben az önce? Tamam, onu şey yapmayacağım. Geri dönüyorum şimdi. Hatta geri dönmüyorum. Bizimkiler bir şeyler deniyor, destek olacağım onlara. Aslında benim şu an item bitirmem daha değerli galiba benim için. O yüzden biraz karşının ormanını keseyim. Hem adamlardan para eksilteyim. Hem de <clears throat> şu son itemi bitireyim, sonrasında çok rahatlayacağım. 2100 gold lazım bana. Total. 600 kaldı yani. Ha, bitti lan. Yanlış hesap. Okey, güzel. Daha iyi. Şu an full build'im. Kırmızıyı kesem. Adamların şimdi içinde gezme gezdirme vakti geldi abi. Olay şimdi başlıyor. Oraya
Ally has been defeated.
gel.
Onslaught.
Uzadım. Çok güzel. Temiz bir 2v1'di.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Buraya
Enemy double kill.
güzel. Pısmaktan başka çarem yok diyecektim. Ekmeğini yedim pısmamın.
Bloodbath.
Hadi be.
Of, öldüremedim ya. Abi şu kuleler var ya, kuleler o kadar sıkıntılı hasar çıkartıyor ki yani. Yani burada Muramasa da alabilirim şimdi, aslında şeytan selamı da alabilirim. Muramasa alacağım ya. Okey. İtemi değiştirdim cooldown'dayken. Burada ne oluyor abi? Bakalım hemen.
An enemy has been defeated.
Gel bakalım. Çok güzel. Temiz bir doğrama keyfi.
Your tower has been destroyed.
Maviyi alıyorum hızlıca. Sonrasında aşağıdaki olaya gideceğim. Silimizi öldüreceğim.
An enemy.
Hiç kaçma, gel buraya.
Dominating.
Uzadım abi. Silimiz fena oynattı beni. Harbiden çok güzel oynadı. Evet babacım. Şimdi son savaş olma ihtimali olan bir savaş. Valhein'in burada olmaması çok büyük eksi.
An ally has been defeated.
Tamam. En azından birebir. <clears throat>
Has been defeated.
Ne oldu lan? What? O neydi?
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a
Güzel abi. Natalia'yı paramparça ettik.
shut down. An ally has been defeated.
Valheim neredeyse oyunu bitiriyormuş bu arada ama bitirtmediler. Peki biz bir şey yapabilecek miyiz burada?
Your team has destroyed a tower.
Şu an yapamayacağız belli ki ya.
An ally has been defeated.
Karşı minyonları temizliyorum baskıyı devam ettirmek adına. Bir şey diyeyim mi? Bitirir miyim? Hadi yapma yapma ha. Minyonlar öldü. Ya inanılmaz gerçekten. O kadar ucu ucuna kaçıyor ki adamlar. Yarım can yarım can. Neyse kestim. Orada savaşa acil gitmem lazım ya. Bayağı oyunun son savaşı olma ihtimali var.
Double kill.
Devam abi. Uzuyorum. Girmeyeceğim oraya. Natalya yetişti ama Natalya'dan gördüğünüz gibi mobil olduğum için ben daha hızlı yetiştim o olaya. Burada yapacağım şey önce şurayı ittirmek olacak. Bu minyonların gücünü kullanmamız gerekiyor. Çok minyonumuz var. Şöyle biter belki. Hadi. Bitirin, bitirin. Vur. Nexus'a vur. Lan. Oğlum Nexus'a vurun. Bitti lan. Ha? Çok güzel. Bayağı iyi maçtı arkadaşlar. Umarım keyif almış, eğlenmişsinizdir. Açık ara gerçek anlamda takımı taşıdık. Çok eğlendim. MVP bendedir diye düşünüyorum. Belki kill'den dolayı bende değildir. Aynen. Kill'den dolayı bende değil. Ama ben MVP'yi hak ettiğim bir maç olduğunu düşünüyorum bu maçın açıkçası. Umarım eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Ayrıca Arena of Valor indirmek ve oynamak isterseniz de aşağıda benim linkimi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.